Hayır Mehmet, bize vurma. Ta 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 ta. Aa, vuruyor beni, ta ta ta. Ta, ta. Aa, inanamıyorum. Aa, pat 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 pat. Oo. Pat pat. Aa, pat pat.
Hadi şimdi kendi kafana vuruyormuşsun.
Şimdi pat diye vuruyormuşum. Pat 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 pat. Aa, pat pat. Pat. Aferin Mehmet'im. Pat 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 pat. Ver ver.
Dur şöyle hazır ol da geç. Bak. Tüfek. Şöyle tut oğlum. Dur lan öyle değil bak. Şöyle tutacaksın babacığım. Heh. Tamam, bu çapraz duruş. Tüfek omza dediği zaman şap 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 böyle atacaksın. Heh. Heh, tamam tut.
Pat pat, hadi vur bakalım.
Heh.
Pat. <laughs> Evet. <laughs> Ne yapacaksın? Oh! <laughs>
Dur oğlum, bir tane bir yarılmayan kaşım kaldı. Onu da sen yarma. Tamam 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 tamam. Heh, tamam. Tamam dur.
Pat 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 pat.
Dur tamam, bak bak şöyle yapacağız bak tamam. Bak şimdi. Tamam dur dur vereceğim sana bak. Ben şöyle tut. Şuradan tut tamam. O elini bırak dur. O elini bırak.
<laughs> Hadi böyle yürüsün.
Heh. Heh. Heh, hadi yürü. Heh. Hı. Heh.
Vay, Mehmet dede olmuş. <laughs> Pat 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 pat. <laughs> Hadi vur. Pat pat yap. Pat pat. Pat pat. <laughs> Beni dövecek. Allah. Pat pat. <laughs> Aa, hayır. Mehmet bana vurma. Pat pat. Bir tane öpeyim seni, bir tane.
Geç geç. Dur benim gözüme sokacaksın.